Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Ağustos 2025 Salı günü ve Güney Afrika'da Kenilworth Hipodromu'ndayız. Kenilworth Hipodromu'nda 8 koşulu program var. Ama ondan evvel tabii göstereceğimiz ne var? Evet, Bursa'da dün ikinci altılıyı tutturduk arkadaşlar. Premium seviyelerimize verdik. 96 liraya 1483 TL. Bunun üstüne bir de Amerika çıktı ortaya. Bu da Finger Lakes 115 lira 20 kuruşa 5237 lira. Evet arkadaşlar böyle iki tane kuponumuz tuttu. Çok şükür. Boş geçmiyoruz genelde. Tabii bunlar küçük paralar ama en azından boş geçmiyoruz. Tabii gönül ister ki 300 bin, 400 bin, 500 bin. Yani minimum 50-60 bin arkadaşlar. O zaman daha iyi olur. Kenilworth'te belki bugün böyle bir şey olabilir. Kenilworth'teyiz. Birinci koşu, birinci altın ilk ayağı. Maiden 3 yukarı açtı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Kenilworth'te. Şimdi burada hangisinden başlayalım? Yani o kadar çok öyle bir maiden koşu ki tam bir başa bela yani. 3 numaralı Magical Place. Crack'deki 4 numaralı Object Dart. 6 Claude Monet Mustafa ile 8 numaralı Cedar Point, Conor Murray, Vercingetorix yavrusu bu da. Ve Galileo'dan gelme. Bay Galileo falan değil ha. Abi farklı Galileo'lar var. Bu direkt Galileo. Baba aygır yani. O anne tarafı. 11 numaralı Trip to Camelot, Muzieni ve 12 numaralı Frankie Fingers, Chad Little ve 14 numaralı Digby. Bu Digby'yi de mutlaka yazalım arkadaşlar. Mutlaka yazalım. Evet. 3, 4, 6, 8, 11, 12 ve 14. İkinci koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada bir banko var. 5 numaralı Roland Garros, JP Van der Merwe ile banko. Yani kolay kolay geçilmez arkadaşlar bu. İnşallah Allah utandırmasın tabii, bir aksilik olmazsa diyelim. Evet, ikinci altılı yani üçüncü koşuyla beraber başlıyor 15-10'da. Maiden 3 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada bir tane alternatif bankomuz var ama öyle enteresan ki yine aynı atta binen kişi JP Van der Merwe'nin bindiği Götü Pantgo. Götü Pantgo arkadaşlar. Bu Götü Pantgo JP Van der Merwe ile alternatif banko. Yalnız hemen onun altında Gold Gibioski.
Gold Gibioski arkadaşlar, bu da ikinci. Yani bu isimleri bunlar özellikle mi koyuyorlar, bize mi bunu yapıyorlar anlamadım yani. Şöyle öyle bir isim koyun ki Türkler gülsün diye herifler isim koyuyor atlar herhalde. Evet, bu üçüncü koşu 2 numaralı Get to Pound Go arkadaşlar ilk atımız. 3 numaralı, şimdi 3 numaralı Gold Giboski okey ama 7 ve 8 ondan daha önemli. Bugle Boy, Orfer'le ve World Warrior, Conor Murray'la. Üçü bir bakın arkadaşlar. Yani illa yazın demiyorum ben üçü ama yazılmasında yarar var. Dördüncü koşu Maiden 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Signor Dante Mustafa, 7 numaralı Yamazaki J.P. Van der Merwe ve 8 numaralı Joshua Craig Zackey. Ben burada 3 numara kazanacağını düşünüyorum normalde ama bakalım. Beşinci koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 7 numaralı World of Pleasure Chad Little'la ilk atımız. 5 numaralı We Have Touchdown Craig Zackey. Bunu epeydir izliyorum ben. Bana göre bu at gelecek. 6 numaralı Song to the Moon. Muzieni. 7-5-6 fakat yani sıralama böyle ama arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Ben burada We Have Touchdown yani kesinlikle ihmale gelmez. Bence küçük kuponlarda yazılabilir. Yani bu kalitede bir at henüz daha yarış kazanamadı bu sene. Justin Sinnott antrenörlüğünde en iyi jokeylerden biri Craig Zackey biniyor. Yani sonuçta onun yani performansı da önemli. Craig Zackey'in. Şöyle hemen onun bir performansına bakmak lazım. Evet, geçelim 6. Koşu arkadaşlar. 6. koşuda iki tane atımız var. 2 numaralı Naretoi, Conor Murray ve 4 numaralı State Capitol. Evet, Gwen Wright'la. Geçelim 7. koşuya. 7. koşu 17.35 handikap. 3 yukarı İngilizler 1100 metreye çıkacaklar. Burada 1 numaralı Mean to Be Mustafa. 3 numaralı Green Planet Van Niekerk ve 5 numara Blind Date Muzieni.
Evet, geçelim. 8. Hala şeyini açmaya çalışıyorum diğer taraftan. 8. Şartlı 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar arkadaşlar. Burada bir bankomuz var. 7 numaralı Tambourine Man. Craig Zackey ile banko. Evet, yok açamadım şimdi. Yani bilgisayar sıkıntı çıkartıyor. Burada da vaktinizi almak istemiyorum arkadaşlar. Yani ünlü bir jokey o. Craig Zackey'den güzel bir performans izleyebiliriz bugün. Burası çok at yazılması gibi gerekecekmiş gibi duruyor ama Tambourine Man burada bizim net bankomuz. Twice Over yavrusu banko. Başka neler var hemen bakalım. Dövil var. 7 koşuluk program. Ondan teklerimiz var arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Philadelphia ve Horseshoe Premium seviyelere ait. Arkadaşlar şu an 350 lira hala. Premium hep bütün videoları izleyebiliyorsunuz. 1 Eylül'den itibaren o 350 liraya alan arkadaşlar iki tane izleyebilecekler. Şablon. Onu söyleyeyim yani. Ama şu anda vakit varken alın yani. Neden olmuyor anlamadım. Kazanmak istenmiyor herhalde. <laughs> Yani ben onu anlıyorum. Hani şeye birçok para veriyoruz sağa sola. Yani sigaraya verdiğiniz para olur olur. Şimdi bunu anlatmak istemiyorum tabii ya. Ama yani gerçekten e, büyük bir çalışma yapılıyor. Bu heba oluyor. Ne heba oluyor? Akıllı insanlar için akıllı insanlar kullanıyor zaten. Bizim vermediğimiz adı da görüyor onlar. Tamam diyor. Burası bak bu. Bunu bugün Nisi vermiş diyor. Tamam bu Nisi bir atalım bir kupon yapıyorlar adamlar mesela. Bizim riskli bankomuzu da koyuyorlar oraya. Şak şak bitti olay yani. Neyse size akıl verecek durumumuz yok arkadaşlar. Herkesin bir aklı var yani. Ama bence değerlendirmekte yarar var. Ben olsam değerlendirdim. Bizim zamanımızda böyle bir şey yoktu. Herkese güzel bir gün olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.